Ne yapıyorsun? Arkadaşlar merhaba. Bugünkü eğitimimizin konusu yeni yazılmış bir programın grafikte simülasyonunu izlemek. Bunun için yeni çıkan Fanuc TF Plus serilerinde makineyi çalıştırmadan önce, grafiği izlemeden önce Machine Lock tuşunu aktif edip eksenleri kilitlemiş oluyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Programı çalıştırma esnasında, grafiği çalıştırma esnasında burada ayna dönecektir, taret dönecektir, su akacaktır. Sadece ve sadece eksenler hareket etmeyecek. Bunun için tezgahı çarptırmayacak bir şekilde taret döneceği için, ayna döneceği için herhangi bir kazaya sebebiyet vermemek için güvenli bir noktada tutmanızı tavsiye ederim. Bir programımızı yazdık. Örnek bir program olarak. Şimdi bunu simülasyonda seyredeceğiz. Motor anahtarımız normal memory şeklinde. Offset setting, sağ ok, operatör panelin içerisinde Machine Lock tuşumuz var bizim. Machine Lock tuşumuzu aktif ettiğimiz anda bakın eksenleri şu anda kilitlemiş oldu. Hiçbir şekilde eksenler hareket etmeyecektir. Grafik diyoruz. Tekrar grafiğe bastık. Grab tuşu, operatör. Bir kere buradan start veriyorum. Daha sonra normal cycle start'ı veriyorum. Tabii ilk önce referansa gitmemiz gerekiyordu.
Grab, operatör. Bir kere buradan start vereceğiz. Daha sonra normal cycle startı verdik. Ve makinemiz çalışmaya başladı. Sarıyla görmüş olduğunuz çizgiler G1'deki talaş kaldırdığı andaki operasyonları. Kırmızı olanlar G0'daki boşta olan hareketleri. Birinci takım işini bitirdi. İkinci takım kanalını açtı. Üçüncü takım finişini işliyor. En son takımımız dişini çekiyor. Evet arkadaşlar. Yazmış olduğumuz programda herhangi bir sorun olmadığını tespit ettik. Bundan sonra yapacağımız iş tekrardan offset sayfası. Machine lock'u kaldırıyoruz. Bundan sonra Şu anda eksen kilitleri açıldı. Bundan sonra yapacağımız ilk iş tezgah referans noktalarına göndermek. X ve Z eksenlerinde referans noktalarına göndermek. Eğer biz bunu unutursak, unutmuş dahi olmuş olsak, Cycle Start'a bastığımız anda bana No Zero Return diye referansa gitmediğimi gösteriyor. Bunu resetlesem de bu alarm çıkmıyor. Yapacağım tek işlem referans modunu almak. İlk önce X ekseni, daha sonra sırasıyla Z ekseni referanslara gittikten sonra normal bir şekilde programıma başlayabilirim. Bugün sizlere CNC Torna'da yazılmış bir programın grafiğini seyretme konularını işledik. Başka bir eğitimde görüşmek üzere, herkese kolaylıklar dilerim.